Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün patlıcanla tadına doyamayacağınız harika bir tarifim var. Patlıcan balığı hazırlıyoruz. Geniş bir kap içerisine su alıyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ederek kenarda bekletiyorum. Patlıcanlarımın bu kısımlarını kesiyorum arkadaşlar, düzgün bir şekli olması için. Videoda görmüş olduğunuz gibi kesin. Çok pratik ve çok lezzetli harika bir tarif oluyor. Patlıcanı bu şekilde mutlaka denemelisiniz. Ben patlıcanlarımı daha önceden yıkadım arkadaşlar. Bu sap kısımlarını da kısaltıyorum. Soyacak yardımıyla patlıcanların kabuğunu tamamen soyuyorum. Sizler beni bu tarifi ilk defa tanıyorsanız henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimler zilini açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Evde patlıcanınız varsa zaman kaybetmeden bu tarifi denemelisiniz. Çok pratik oluyor ve tadı efsane. Dikkatli bir şekilde patlıcanın kabuklarını soyalım. Soyacakla arkadaşlar daha iyi soyarsınız. Fazla patlıcan gelmez. Kabuğu ince bir şekilde çıkıyor zaten. Kenarda kalan patlıcanları da dikkatli bir şekilde soyacağız arkadaşlar uç kısımda. Patlıcanları videoda görmüş olduğunuz şekilde dilim dilim kesmeniz gerekiyor. Ama tam sapına yakın kesmeyeceğiz arkadaşlar. Orası bağlayıcı olacak. Dikkatli bir şekilde baştan sona kadar keselim. Uç kısmını bırakıyoruz. Kalınlığı size bağlı arkadaşlar. Kalın veya ince hazırlayabilirsiniz ama parçalar birbirinden kopmayacak. Önce bu şekilde kesiyorum ve tekrar onları inceltiyorum. Ve daha sonra diğer geniş tarafından aynı şekilde ince olacak şekilde keseceğiz. Kalem gibi olacak arkadaşlar. Tabii daha kalın da olabilir. Videoda görmüş olduğunuz şekilde kesiyoruz. Bir adet patlıcandan çok bereketli harika bir tarif oluyor. Fazla malzeme kullanmadan harika bir tat ve lezzet. Kesilmeyen yerleri tekrar kontrol ederek kesiyorum. Kemer patlıcandan hazırladım arkadaşlar. Ben farklı patlıcanla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. İlla bu şekilde uzun olmasına gerek yok.
Geniş bıraktığımız kısmı da kesiyoruz. Videoda ayrıntılarıyla gösteriyorum. Püf noktaları kaçırmamak için lütfen videoyu atlamadan ve sarmadan izleyin arkadaşlar. Kesme işlemini tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde olması gerekiyor. Ve patlıcanların kararmaması için tuzlu suda bekleteceğiz. Daha önceden hazırlamıştık videonun başında. Diğer patlıcanı da aynı şekilde tamamlayarak tuzlu suyun içerisine alacağım. Diğer patlıcanımı da aynı şekilde hazırladım. Onu da diğer patlıcanın yanına alıyorum. Tuzlu da beklediği için arkadaşlar hem patlıcanlar yumuşuyor ve kararmıyor. Mutlaka bu işlemi yapın. Üzerine bir tane tabak kapatıyorum ki patlıcanlar suyun üzerinde kalmasın arkadaşlar. Kenarda bekletiyorum en az beş on dakika. Ardından bir kabın içerisine iki yumurtayı ve biraz tuzu ilave ediyorum arkadaşlar. Ve diğer taraftan da bir su bardağı mısır unumu hazırlıyorum. Patlıcanları yıkadıktan sonra bir tane havlu kabının üzerine alıyorum ve fazla suyunu peçete yardımıyla çekiyorum. Tuzumu da ilave ediyorum çünkü patlıcanlara tuz ilave etmedik. Patlıcanların her tarafı yumurtaya gelecek şekilde buluyoruz arkadaşlar. Her tarafının geldiğinden emin olun çünkü mısır ununun bulanması gerekiyor. İyi bir şekilde yumurtaya bulduktan sonra mısır ununa bulayacağız. Her tarafına mısır unu gelmesi gerekiyor. Bu sayede çıtır çıtır bir patlıcan oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de deneyin. Mısır ununu bulayalım. Beni buraya kadar izlediyseniz lütfen tarif hakkında yorum ve görüşlerini yazmayı unutma. Yorum ve görüşlerini mutlaka bekliyorum. Mısır unu her tarafına bulduktan sonra artık patlıcanı kızartma işlemine geçebiliriz. Diğer patlıcanı da aynı şekilde hazırlayacağız arkadaşlar. Ben iki tane patlıcan kullandım. Siz daha fazla kullanabilirsiniz. Diğerini de bu şekilde hazırlıyorum. Tavam içerisine bir çay bardağı kadar sıvı yağını aldım ve kızdırdım. Dikkatli bir şekilde patlıcanı bu şekilde yayarak yağın içerisine alıyorum ve ortalama beş on dakika bu şekilde kızartıyoruz. Her tarafının kızarmasından emin olun arkadaşlar. Mutlaka kızarsın veya az pişmiş de tercih edebilirsiniz. Ara sıra çevirerek patlıcanlarımızı kızartıyoruz.
Mısır olduğu için arkadaşlar tavada yanabilir. Normal bir şey. Arada çevirerek her tarafının kızardığından emin olmamız gerekiyor. Tadı harika, çıtır çıtır bir patlıcan oluyor. Mutlaka sizler denemelisiniz. Deneyenlerden mutlaka yorum ve görüşlerini bekliyorum. Kızaran patlıcanlarımı artık servis tabağının içerisine alabilirim. Ve diğer kalan patlıcanı da aynı şekilde kızartacağız. Çok pratik ve çok lezzetli, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Evde bulunan malzemelerle kolay bir şekilde hazırlanıyor. Ve çıtır çıtır oluyor arkadaşlar. Siz de deneyin, farkı göreceksiniz. Artık servis tabağına alabiliriz. Patlıcanım kızardı. Orayı hızlı bir şekilde geçtim. Ben üzerine sarımsaklı yoğurt ilave ediyorum arkadaşlar. İnanın sarımsaklı yoğurt çok yakışıyor. Biraz da üzerine maydanoz ilave edeceğim sunumunda. Çıtır çıtır çok lezzetli ve pratik olan bu tarifi mutlaka sizler denemelisiniz. İsterseniz bu şekilde dökmeyin arkadaşlar. Bir kapta batarak da tüketebilirsiniz. Ben bu şekilde servis yapmayı tercih ettim. Üzerine biraz da maydanoz ekliyorum. Ve bir parçayı çıkartarak size göstermek istiyorum. Çıtır çıtır oldu arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. Elimde kırılıyor görmüş olduğunuz gibi. Tadı harika, yapılışı oldukça pratik, şahane bir tarif oldu. Mutlaka sizlerin denemesini öneririm. Çıtır çıtır ve şahane bir tat. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. İzlediği için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.